Evet, yanda y fx fonksiyonun grafiğinin A B aralığında parçası verilmiştir. Benden fonksiyonları hangileri aynı aralıkta daima azalandır diyor. Şimdi arkadaşım fonksiyonu incelediğimde e, şu fonksiyon sana neyi hatırlatıyor? Bak A verdiğimde değer şurada. Mesela şurada verdiğimde değer burada. Yani mesela arkadaşım şurası iki olsa şuradaki karşılığı üç. Şuradaki üç olsa buradaki karşılığı artıyor bak. Sanki artan mı? Hocam o zaman şu fonksiyon artan fonksiyon olur mu? Yani sen burada ne anlayacaksın? Şurada bir x değerim olduğunu düşünelim. Hocam a küçüktür, x küçüktür, b. Şunun artan olması için ne olacak arkadaşım? F A küçüktür fx küçüktür fb ise bu artandır. Şimdi arkadaşım bak. Şu fonksiyonun eksilisini almış. Bu eksilisini nasıl alır? Şurada, şunda hepsini eksi yaptığında aslında bu şeye döner mi? Hocam hepsini eksiyle çarpmam lazım. O zaman bu fonksiyon şuna mı döndü? Eksi fb küçüktür eksi fx küçüktür eksi fa. Hocam bak şunlar a burada kalmadı a olarak. Bunu bu yer değiştirdiğinde buna ben azalan olarak oluyor, tamam mı? Azalan oldu bu şu an. Şu fonksiyon azalana döndü. O zaman hocam buradaki daima azalandır diyor. Bir kesim var mı? Var. Geldik ikiye. E ben şurada bir bölü. Bak şunları mesela şuradan şuraya geçişte bir bölü olarak yazacak olursam. Hocam bu bir bölü de şu değer burada büyükken şunda şu yer değişir değil mi? O zaman hocam bu bir bölü fb küçüktür bir bölü fx küçüktür bir bölü fa olur mu? Bak a küçüktür x küçüktür b iken yani küçüktür a şeklinde kalmadı. Bunlar yer değiştirdi aslında. Bu da bir azalan mıdır? Azalandır. Peki hocam karelerini aldığımda ben şunların her birinin değerlerinin karelerini aldığımda aynı olarak kalır değil mi? Mesela ikinin karesi dörttür. Ne bileyim burada beşin karesi şey üçün karesi dokuzdur, dördün karesi on altıdır. Aslında aynı sıralamada kalacak. Yani burası ne olur hocam? F A kare küçüktür F X kare F B kare. Bak bu sıralamayı koruduğu için bunu artandır. O zaman daima azalan olan arkadaşım bir ve iki derim değil mi ben? bir ve iki.